Merhaba, merhaba, merhaba. Beni duyan kimse var mı? Şey, ilk gecene alışmana yardımcı olmak için sana bir mesaj kaydetmek istedim. Şey, ya aslında senden önce o ofiste çalışmıştım. Aslında son haftamı tamamlıyorum. Biraz bunaltıcı olabileceğini biliyorum ama endişelenecek bir şey olmadığını söylemek için buradayım. Şey, iyi olacaksın. O yüzden ilk haftana atlatmana odaklanmalısın, tamam mı? Şey, bakalım önce şirketin bir tanıtım mesajı var. Onu okumam gerekiyor. Hmm. Aa, evet, bu bir nevi hukuki bir konu biliyorsun zaten. Yani sen bunları biliyorsundur. Freddy Fazbear Pizza'ya hoş geldiniz. Çocuklar ve yetişkinler için büyülü bir yer. Burada fantezi ve eğlence hayat buluyor. Fazbear Entertainment mala veya cana verilen zararda sorumlu değildir. Hasar veya ölüm tespit edildiğinde doksan gün içinde veya mal veya bina iyice temizlenip arıtılıp kablolar değiştirildikten sonra kayıp kişi ihbarı yapılacaktır. Vah vah vah, neyse. Kulağa kötü gelebilir biliyorum ama endişelenecek bir şey yok aslında. Burada animatroniklere karakterleri geceleri biraz tuhaflaşıyor ama onları suçlamıyor muyum? Hayır. yirmi yıl boyunca aynı aptal şarkıları söylemeye zorlansam ve hiç yıkanmasam muhtemelen geceleri ben de biraz sinirli olurdum. Bu yüzden unutmayın, bu karakter çocukların kalbinde özel bir yere sahiptir ve onlara biraz saygı göstermeliyiz, değil mi? Tamam. Yani dikkat edin, karakterler biraz gezinme eğiliminde, geceleri bir tür serbest dolaşım modunda kalıyorlar. Servoları çok uzun süre kapalı kalırsa kilitlenebiliyor gibi bir şey mi var? Ee, eskiden gündüzleri de dolaşabiliyorlardı ama sonra seksen yedideki The Bite vardı. Evet, insan vücudunun frontal lob olmadan yaşayabilmesi inanılmaz. Biliyor musunuz? Şey, şimdi güvenliğinize gelelim. Burada bir gece bekçisi olarak izin, sizin için tek gerçek risk var. Bu karakterlerin sizi mesai saatleri dışında gördüklerinde sizi muhtemelen bir insan olarak tanımlayacak olmalarıdır. Büyük ihtimalle sizi kostümlü olmayan metal bir endoskeleton olarak göreceklerdir. Şimdi bu Freddy Fazbear Pizza'daki kurallara aykırı olduğundan muhtemelen sizi zorla bir Freddy Fazbear kıyafetinin içine tıkmaya çalışacaklardır. Şey, şimdi eğer kıyafetleri çapraz kirişler, kablolar ve animatronik cihazlarla dolu olmasaydı bu kadar kötü olmazdı. Özellikle yüz bölgenizde. Yani kafanızda bunlardan birinin içine zorla bastırılmasının ne kadar rahatsızca olduğunu ve ölüme neden olabileceğini hayal edebilirsiniz. Şey, gün ışığını tekrar görecek yerleriniz maskenin önünde fırlayan gözleriniz ve dişleriniz olurdu. Heh, evet, kaydolurken size bunları söylemiyorlar. Ama olsun, ilk gün kolay geçecek. Yarın görüşürüz. Şu kameraları kontrol et, kapıları sadece kesinlikle gerekliyse kapatmayı unutma ve enerji tasarrufu yapman gerek. Tamam, iyi geceler. İyi şanslar.